Bugün Üsküdar Belediye'mizin Altunizade Kültür Sanat Merkezi'nde ressam Hatice Kahraman hanımefendi ve yirmi öğrencisinin çok güzel bir sergisini açıyoruz. Sulu boya resim sergisi Monna Rosa, Üstad Sezai Karakoç'un meşhur şiirinin adını taşıyan bir sergi. Gerçekten çok güzel, birbirinden kıymetli, birbirinden önemli, yetmişin üzerinde muhteşem bir sergi. Daha ziyade çiçekler ve gül özellikle konu edilmiş. Çok güzel, çok başarılı bir eserler ortaya çıkmış. yirmi iki Mayıs'a kadar açık kalacak bu sergi. Bütün sanatseverleri, resim severleri, gül severleri, çiçek severleri bekliyoruz.
Monna Rosa sergimizi yirmi öğrencimle beraber bir sene gibi bir sürede hazırladık. Bu süre zarfında özellikle güller ve çiçekler temalı bir sulu boya sergisi hazırlamaya gayret ettik. Sulu boya gerçekten kendi branşında, kendi tekniğinde zor bir teknik. Fakat bu teknikle öğrencilerim üstün bir gayret gösterdiler ve çok güzel birbirinden keyifli eserler çıkardılar, meydana getirdiler.